Zekeriya abi spontan olmanı istiyorum. Bir senin kafayla zeytinle attığın bir gol var ama olay oldu. Ondan sonra taşlar falan yağdı Edremitleri taraftarların üzerine.
Evet.
Bunu bir kısaca anlatmanı rica ediyorum. Çok ilginç ve olay.
Gerçekten
Ne oldu?
çok kalabalık bir stattı o gün. Yani davullar, herkes böyle şaha kalkmış Zeytin şampiyon diye.
Alıyor zeytini, bitiyor artık.
Evet, bitiyor artık. Gel berabere kalsa Zeytinli şampiyon.
Allah, evet. Evet.
Son dakika sağ taraftan bir orta geldi bana. Acaba kafa mı yoksa voley mi vurayım? Yani voleyleri de çok iyi vururum. Ben altı pasta kafayı vurdum. Nasıl olduğunu da anlamadım yani o maçın heyecanıyla. Yani son 89. dakikada, 89. dakikada oldu gol. Halbuki golü orta hakem vermedi zaten. Golü yan hakem verdi.
Ha. Ha.
Ben yan hakeme döndüm, baktım zaten. Baktığımda yan hakem ortaya doğru koşturuyordu.
Acaba korktu mu orta hakem gol vermekten?
Yok, korkmaz. Orta hakem bölgenin en cesur hakemiydi.
Ha. Ha tamam.
Oktay Taner.
Ha tamam.
Çok tehlikeli bir hakemdi.
Evet. Ha korkmaz.
Ben yan hakeme baktım. Ayva Cengiz.
Ha.
Yan hakem.
Evet.
Golü verince Allah dedim, ben havaya zıpladım şöyle. Gol diye bütün statta sessizlik. Çalan davullar, konuşan insanlar olduğu gibi kaldı. Herkes. En azından 1,5-2 dakika şoku atlatamadılar.
Çok kötü. Evet bitti.
Ondan sonra maç bitti. Maç bitince biz arkadaşlar olur işte böyle, tabii şampiyon olduk.
Şampiyon Edremit.
16 yıldan beri şampiyon olamamıştık. Son o kafa golüyle ben de hayatımda belki de
Şu kafayı bir çekelim efendim şöyle. Bu kafadan çıktı o gol.
hayatımda belki de <laughs> ilk defa böyle bir gol attım.
Evet.
Tabii o da beni yani Edremit'te bayağı bir şey yaptı. Yani şöhret demeyeyim de bayağı bir futbolcular arasında bayağı bir şey yaptı yani.
Anladım. Kaç yılıydı efendim?
1980 aylardan Şubat.
Nasıl oluyor Şubat? Sen sezon şeyde bitmez mi? Yaza doğru.
Hayır, o zaman amatörler şeyde bitiyordu.
Heh, tamam. Tamam onu bir netleştirelim.
Şubat Mart aylarında bitiyordu. Tabii.
Sonra maç bitti. Herkes zeytinler alkışladılar sizi.
Alkışlamadılar. Taş yardımda tuttular. Biz stat'tan 4 saat sonra çıkabildik.
Evet. Of of of.
4 saat sonra çıkabildik. Jandarmalar, polisler, bıçaklananlar, yaralananlar ve 4 saat sonra stat'tan çıktık.
Üf. Evet. Şeyden yürüyerek kaçanlar oldu mu Edremit'e?
Yürüyerek köprülerden çok kaçanlar oldu.
Anladım.
Bıçaklananlar oldu. Yani onun da bayağı bir macerası var yani.
Anladım. Çok acı bir olay aslında tabii.
Acı, şimdi acı şöyle, iyi ki gol son dakika olmuş.
Centilmenliğe yakışmaz. Heh.
Gol son dakika olunca olaylar bu sefer daha az oldu.
Ha ha ha.
Yani gol mesela ikinci yarıda falan gelseydi o başlarında, bu sefer tribündeki insanlar da o kadar pek rahat olamazdı.
Anladım.
Son dakika olunca bu sefer bizim de işimize yaradı yani.
Mesela bu gol 50. dakikada olsa sorun yok. Belki Zeytinli alırım derdi, atarım derdi.
Tabii.
Olay olur mu yine?
Ama bir de olay çok fazla olurdu o zaman bence.
Yine de of.
Son dakika olması olayların önüne geçti biraz.
Ama o centilmenle yakışmıyor değil mi? Atılmış gol bitmiş kardeşim. Hak etmiş yani.
Soyunma odalarımız taşlandı tam 3-4 saat.
Anladım.
Yani acayip bir şeydi o gün. Yani yaşadık işte o günleri. Hatta başkanımız, babanız yani maçtan 2-3 dakika önce stat'tan çıktı.
Evet. Ha bitti zaten gidiyorum. Moral bozukluğuna binmiş gitmiş galiba o.
Tabii, tabii.
O kalmadı.
Ondan sonra Akçay dönüşü bizim çocuklara yani taraftarlara yolda denk gelmiş.
Evet. Aa.
Almış arabaya Edremit'e getireyim diye.
Ha ne oluyor?
Demiş ki ya demiş olur böyle işte demiş maç 0-0 kaybettik demiş.
Moralinizi bozmayın tabii.
Bizim arkadaşlardan Ufuk diyor ki ya diyor olur mu Hikmet abi diyor Zekeriya son dakika kafayla bir gol diyor.
Ha.
Bu sefer Hikmet abi direksiyonu neredeyse çarpacak bir yere.
Anladım. Anladım.
Yani direksiyon yalpalama başlıyor. Fakat tabii bunlar işin esprisidir belki. Ama espri de değil doğru yani. İşte böyle. Çok güzel bir atmosfer.
Ya bir şey artık senin artık kalbin mi temizdi? Bir şey oldu. Rastlantı tam uydu.
Ya şimdi hepimiz Edremit çocuğu.
Nasıl bir şey ya? Evet.
Yani hepimiz yerli.
Evet.
Hepimiz para pul için değil. Sadece Edremit Spor için oynayan.
Tabii. Doğru. Aynen.
İhtiyacı olanlara zaten 3 kuruş 5 kuruş o zamanın parasından zaten veriyorlardı.
Evet.
İşte böyle yani çok şeydi yani çok güzel günlerdi.
Sonra seni çarşıda bayağı seven hediyelerle falan geldi de.
Sonra çarşıda bana bayağı bir hediyeler verdiler. Para veren oldu, hediye veren oldu o zamanın parasından.
Anladım.
Memur maaşı mesela 100 liradı, bana o zaman 500 lira, 1000 lira verenler oldu.
Çünkü sen birden hiç hesapta yoktu şampiyon yaptın.
Evet, hiç hesap.
Aslında neden Edremit Spor şampiyonluk alacağını düşünmüyordu? Yenerim alırım diye düşünmüyor muydu? Ümidi yok muydu?
Yok ya, ümidi olmaz mı?
Ha var.
Var da karşıdaki takım da birinciydi zaten.
Tamam. O berabere kalsa o mu alacaktı?
Biz ikinci sıradaydık.
Zeytin'i mi alacaktı?
Biz ikinci sırada, evet.
Mesela anladım.
0-0 kalsaydı onlar şampiyondu. Bir puan öndelerdi bizden.
Tamam anladım. Mesele orada ya. Çok şey.
Mesele orada tabii onlar için şok oldu zaten.
Zeytinli perişan oldu o gün bütün şeyler.
Tabii perişan oldu. Onlar için şok oldu.
Ama hoş olmamış yani. Saldırganlık da hiç hoş olmamış. Centilmenliğe sığmıyor.
Evet.
Hani yabancı komşu kasaba bizim kasabamız.
Maalesef, maalesef o olaylar hatta 2-3 hafta, bir ay falan devam etti o olaylar öyle.
Anladım.
Ama
Birden hiç hesapta yoktu. Şampiyon oldu. O da Zekeriya'nın kafası, kafa golü nedeniyle.
yani 15 yıldan beri şampiyon olamıyormuş.
Evet. Oh, o da bir moral verdi tabii.
O da bir Edremitli bir çocuğu denk geldi, yerli. Yani bir tane bizde zaten yabancı vardı.
Evet, aynen.
Ezine'den Yılmaz diye bir futbolcu vardı.
Ha ha ha.
Bir tek o yabancıydı. Onu da Aslan abi getirmişti. İyi bir santrafordu.
Rahmetli. Anladım.
Yani golü o da atabilirdi. Yani Faruk atabilirdi. Faruk mesela çok iyiydi.
Tabii tabii sana denk geldi işte.
Bana denk geldi. <laughs>
Birden ünlü oldu. Böyle işte. Zaten ünlüydün de daha da ünlü oldun.
Yani o yönden çok mutluyum zaten. Yani golün bana denk gelmesi hakikaten tabii bayağı şey oldu.
Maşallah.
Yani bizi birden Yani yükseltti bizi. <laughs> Çok hikaye.
Onun hikayeleri var tabii çok.
Yani bir amatörün hikayesi ancak bu kadar güzel olur.
Anladım, anladım.
Yani biz amatörce mücadele ettik, amatörce oynadık. Para pul hiç düşünmedik. Hayatımızı amatör, Edremit Spor'a adamış bir insan.
Zaten bence biraz futbol amatörlükte mi kalmalı ya? Profesyonellikte şey oluyor. Paralar giriyor, şeyler giriyor, bilmiyorum.
Kesinlikle.
Amatörün de tadı var yani.
Kaç yıldan beri Edremit Spor'dan mesela doğru düzgün zevk alamıyoruz. Hep yabancı, hep paralı, hep yabancı, hep paralı.
Anladım, anladım.
Edremit çocuğuna değer yok. Edremit çocuğuna şey yapan yok. Hep siyasi şeylerle buralara kadar geldi. Mesela Edremit'te bir tane, iki tane eskiden adam yetişirdi. Şimdi bir iki tane, iki tane adam bile yetişmiyor.
Ya çok doğru.
O zaman bizim Zeytinli'yi yendiğimiz zaman ve ondan öncesi hep bir Beşiktaş'tan, Balıkesir'den, ondan sonra İzmir takımlarından hepsi arkadaşlar istediler zaten.
Tamam.
Ha ben de Balıkesir'e gittim geldim. Anlaşamadım ben orada Balıkesir'de yapamadım.
Sen bir Ayvalık'a gittin, İmza atmış mıydın?
Ayvalık'a gittim, 2 ay kaldım orada. İmza atmadım.
Atmadın.
2 ay kaldım, bana iş falan vermişlerdi. İşi falan bıraktım, buraya döndüm. Burada işte belediye başkanı iş verince Allah razı olsun.
Anladım.
Ekmeğimizi oradan kazandık diye.
Bizim Edremit'lerde Aytekin abi o zaman başkan mıydı orada veya kaptan mıydı?
Aytekin, Aytekin evet, evet. Aytekin abi genel kaptandı orada.
Genel kaptan, tamam.
Beni çok iyi tanır.
Tamam, o biliyor. Ah seni kaçırdı.
Evet, yok orada ben kaldım. Hatta bana devam böyle Adidas, Nike, çeşitli ayakkabılar, üstüme giysiler.
He,
Ben yani buradan gittiğimde hiçbir şey yoktu üstümde. Fakir, fakir bir insan.
anladım.
Ayakkabıcı İsmail'in oğluydum ben.
Aynen. Onu da ilk defa dün resmini gördüm. Pek resmi elimde yoktu.
Evet.
Onu da rahmetle anıyoruz.
Yani bu işler işte biraz da şans. Edremit Spor'da oynamak bizim için. Ha Beşiktaş'a Galatasaray benim için fark etmiyordu.
Tabii canım, ne olacak?
Edremit'te hele Zeytinli'ye karşı, Ayvalık'a karşı top maç yapmak bizim için mükemmeldi.
Daha şey. Ha, evet, böylece de şu Zeytinli maçında senin kafa golüyle Edremit'e şampiyonluk getirmeni takdirle karşılıyoruz.
Evet.
Bir de sorun orada tabii. Edremit stadında olsa bunu yapamazlar değil mi? Maç Edremit.
Edremit yok yaparlardı.
Yine mi yaparlardı?
Zeytinli seyircisi biraz agresiftir.
Ha yani hay Allah.
%80 yaparlardı ama bu kadar olmazdı belki. Taş yağmuruna tutulmazdık mesela.
Peki bu olay şimdi olsaydı, daha modern çağdaysa herhalde bu kadar şiddet olmazdı değil mi tahmin ediyorum?
Evet ama şunu ekleyeyim, Zeytinli Spor da taş gibi takımdı.
Daha insanlar yumuşadı.
Yani şu anda rahat ikinci ligde oynayabilecek bir takımdı Zeytinli.
Evet, belli. Anladım. Çok teşekkürler sunuyorum Zekeriya abi.
Ya rica ederim, ne demek ya.
Sağ ol. Çok çok teşekkürler.
İşte bu bize yıllarca böyle Zekeriya Zekeriya yaptı.
Çok çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
İşte böyle. <laughs>